Merhaba, Asil Okullarından müzik öğretmeni Engin Kırgız ben. Bu sene kısaca hemen anlatayım yapacaklarımız hususunda çok farklı bir seneye başladık okul olarak. Bütün öğretmen arkadaşlarım, bütün branşlar dahil olmak üzere çok iyi bir enerjiyle girdik. Ben de kendi branşımla ilgili olarak bu sene daha da detaylara gireceğim öğrencilerle ilgili. Bu birinci sınıflardan başlayacak, hatta ana sınıfları da dahil olmak üzere geçen senelerde de yaptığımız gibi yetenekleri keşfedip ortaya çıkartmak konusunda bayağı iddialıyım bu sene. Yapacaklarımız daha çok ritim, müzikle ilgili olarak ritim olacak. Keman, piyano, gitar konularında bayağı ağırlıklı gideceğiz. Teorik olarak müzik çalışmalarımız gene olacak nota üzerine, şarkı söyleme tekniği üzerine, çocukların e, sahnede rahatça kendilerini ifade edebilmeleri, e, törenlerimizde yaptığımız toplantılarımızda kendilerini ifade etmeleri konusunda bayağı bir farklı programlar uygulayacağım bu sene kendi branşımla ilgili. Bu konuda ben de çok heyecanlıyım. Öğrencilerimiz de bunu yaptıkları zaman onlar da heyecanlanacaklar, bundan eminim. Ayrıca bu sene kulüp çalışmalarına da bayağı bir yoğunluğumuz var. Bütün branşlarda ayrı kulüpler yapacağız ve cumartesi günleri de kurs şeklinde özel kulüplerimiz olacak. Bu da öğrencilerimizin öğrenmesi için çok faydalı olacağına inanıyoruz. Kendi branşımla ilgili, okulumuzla ilgili çok güzel bir seneye başladık. Hepimiz için hayırlı olsun.